Tungsten, nasılsınız, iyi misiniz? Demir zırh giyiyorum görüyorsunuz. Elmas zırh kırılmasın diye kullanmayacağız demiştim. Sonra önemli şeyler olduğunda kullanırız. Ben video dışında gördüğünüz gibi bu çimleri arttırıp buraya bir fışkiye koydum iki tane. Nasıl fışkiye? Glup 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 glup. Bayağı güzel oldu. Bir de zemini yaptık. Zemini videoda yaptık biz, doğru ya. Kafa da gittik ya arkadaşlar. Kafa çalışmıyor. Merdiveni yaptık pardon ya. Merdiveni yaptık. Hemen bir çıkak mı ya? Bu arada katları yapacağız diyoruz, yapmıyoruz zaten. Neyse bir gün yapacağız arkadaşlar. Onu bir gün yapacağız. Bir videoda oturup hepsini yap. Bir videoda oturup hepsini nah yaparız. Kesin bir 10 yıl sürecek bu yaparız. Baksana katları yapmak daha uzun sürecek. Hayvan gibi kat var. Neyse ya. İyi ki yapmışız. Geçen video Jojo videosuydu. Jojo videosu çektim yani. Nasıl yükledim bilmiyorum. Belki bundan sonra yükledim de. Güzel videoydu ya. Gyro ile dövüldüm. Zeppeli zeppeliyi dövdü. Nasıl bak atladım. Yüksek güzel yani. Neyse size bir hazır göstereyim video dışında yaptıklarımı. Bambu ektim. Yeni ekmişim zaten gözüküyor. Bazıları büyümüş lan. Hemen büyüdüler lan. Yeni ektim. Bu bambular büyüyecek biraz. Ya burası daha bir orman gibi gözüksün istiyorum. Burası Tungsten Kent Ormanı biliyorsunuz. Şu taraf değil ama. Bu taraf Akasya Kent Ormanı. Burayı da kapayabiliriz. Park yapıp. Burayı da park yapacağız. Ama buraları bina yapacağız. Yani burası orman 1, burası orman 2 ama şu çamlar ormana dahil değil. Onları kesebilirim. Burada bir tane vardı zaten, kestim. Çünkü buraya bir gökdelen yapma projem var. Gene bak, gene bir gökdelen. Daha yeni yaptık ama bu o kadar yüksek olmayacak ya. Hani maksimum bir çam yüksekliğinde falan olur. Yani onu azıcık geçer ya. Abartmaya gerek yok. Abartmanın lüzumu yok. Ha bir de şuraya bambu ektim. Bir de onu göstereyim. Bir de burada bambular var. Yani ne bileyim ya. Bambu kaldı elimde, fazladan oraya koydum. Monolit nasıl yalnız? Vay be, reis monolit be. 2001 bir uzay macerası. Şimdi gökdelenin temel şeyini yapacağım ama gökdeleni yapmayacağız şimdi. Gökdelen acelemiz yok. Tam burada materyal var mı diye bakıyorum. Bütün materyaller artık yukarıda zaten. Bir göstereyim size. Video dışında bir ayar çektim. Burası derin taş şeyi. Bu kadar derin taşın nereden geldiğini göstereceğim size birazdan. Hazır olun. Burası kırık taş yeri. Bunun da nereden geldiğini size göstereceğim. Kupa geldi oğlum. Kupa kazandım. Bütün sandığı doldurduk diye. Yani doldurmadık aslında ama nedense öyle dedi. Neyse bunun da nereden geldiğini göstereceğim birazdan. Ya bunlar vasıfsızlar yeri <laughs> açıkçası. Burası boş. Burası da boş. Burası gördüğünüz gibi zaten madenler yeri, biliyorsunuz burayı. Burası da böyle tahta mahta böyle toprak tonları yeri. Şurası vasıfsız, burası değil. Vasıfsız taşlar <laughs> bloğu da burada. Vasıfsız taşları buraya koyuyorum. Yani mesela diorit şimdi bir sonraki inşaatımızda gökdelende kullanacağız. Artık vasıfsız değil. Ve size ben bir göstereyim. O kırık taşlar ve derin taşlar nereden geldi? Görüyorsunuz.
Artık bayağı indirdim burayı. Ben video dışında arkaya bir video açıp istediğim gibi video açıp takılıyorum burada. Burada kazıyorum. Çok hoş, çok eğlenceli oluyor ya. Böyle Garbarius'un Survival serisini açıp izliyorum. Burada çok zevkli oluyor. Daha hala elmas çıkmadı yalnız. Bayağı indirdim ya. Bunların hepsini bir de demir şeyle yapıyorum. Demir kazmalarla yapıyorum. Çünkü demirimiz çok fazla. İstediğimiz gibi harcayabiliriz yani. Şunları biz bir hemen çevirelim. Ha, uyuyalım ya. Gece olmuş. Yatıyor ya. Yatıyor moruk. Haydi bakalım. Demin ben bugün arkadaşlar 3 tane Godzilla filmi izledim. Ben bu arada bütün Godzilla filmlerini izledim. Şimdi tekrar izliyorum. <laughs> İkinci maratona başladım yani. Godzilla fanları böyledir işte oğlum. Hiçbir zaman sıkılmayız kendi serimizden. Her zaman izleriz. Şimdi bak. Şimdi bak. Direkt bak. Bunun girişi direkt. Bunun bahçesi olmayacak moruk. Şöyle 2 blok mu olsun? Nine. 2 blok olmayacak. Ya da 2 blok olsun ya. Tamam, 2 blok olsun. Tamam hadi size özel bir 2 blok. Ay, bunu sus ara sus sus. Susa. Susa ara susa. Tamam bak. Gene bir dikdörtgen oldu ya. Allah'ım bir şu dik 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 konuşamıyoruz ki. Dikdörtgen şeylerden de bir kurtulamadık. Tamam bunu ama şimdi bizim detaylar eklememiz lazım öyle. Balkon koyacağım ama konuşamıyoruz ki. Balkon koyacağım her kata. Yani bir değişiklik gözüksün. Değişiklik gözüksün. Wow. Tamam bak bunlarla da bir gökdelen projem var. İyice, iyice bokunu çıkardım. Andezitleri de şimdi binamıza... Oğlum amma çok andezit varmış lan. Ben bu kadar olduğunu bilmiyordum. Andezitleri de binamıza detay olarak ekleyeceğiz. Yani mesela şimdi anlayacaksınız böyle tek renk gitmesin, araya arada şeyler gelsin. Andezitler gelsin. Bu gökdeleni de tek videoda bitiremeyeceğiz. Ben gökdelen yapmayı çok seviyorum <laughs> arkadaşlar. Bu seride de sürekli sıkılıp sıkılıp gökdelen yapacağız. Bak şimdi burası böyle olsun, tamam mı? Bak anlayacaksınız. 2-2 gelecek. Burası böyle ya, burası böyle. Burası kapı şurada olsun bence. Tamamdır kaptan. Sen yeter ki iste, öyle yaparız biz. Tamam, bir o taraftan bir bu taraftan kıralım ki. Dışarıda da şarkı çalıyor. Geliyor mu şarkı sesi arkadaşlar? O yanlış oldu. Ortada bir tane böyle kalacak. Okey, sıkıntı yok. Ortadaki tam ortadaki öyle kalsın ya. Arkadaki şarkı geliyor mu arkadaşlar size? Sitede çalıyorlar da. Tamam ya, bu şöyle olacak. Ezberledim. Diyor böyle olmayacakmış. Sıkıntı çıktı. He mal. Bu iki blok olacak ya. Gerizekalı. Ha, bizim cama ihtiyacımız. Neyse camı sonra hallederiz. Kapı neredeydi ya?
Abi bir sıkıntı var burada. <laughs> Sökemedim mevzuyu. Bu niye böyle oldu? He, şöyle yapacağız. Sonra bu lavuk harbi çekilir misin? Sonra bu böyle gelecek. He lan biz bunları bir blok yapmışız ya. Gerizekalı ya. Gerizekalı herif. Öyle yapılır mı? Böyle yapılacak. Tamam. Ha biz bir buraya bir su koyak ya. Aynen bize bir su lazım ki düşüp ölmeyelim. Gene başladı gökdelen yapmaya ya. Sıyırdı iyice. Her bölüm bir gökdelen yapacak. Deli herif. Ama bir sonraki de gökdelen yapmayız. Temennimi vereyim. Kova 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 kova. Şuradan alalım. Şuraya gidelim. Ortasına yapıştır bir tane. Meşaleler gitsin. Tamam. Bize şuradan bir diorit. Tamam. Şöyle şöyle. Camlar nerede ya? Bir camları da bir bulalım biz. Hop niye oraya koyuyorsun oğlum? Deli misin sen? Deli misin lan sen? Kapı nereye geliyordu ya? Kapı... Kapı bence böyle olsun yani. İki taraftan kapı olsun. Gökdelen ya burası. Çok ziyaretçisi olur. Okey, bize bir cam lazım ya. Biz camımızı almadık. Güneşi bir gördüm de nerede olduğunu algılayamadım ya. Biz camları nereye koyduk? Camlarımız bitti mi lan yoksa? Bu 13 cam kalmamıştır inşallah. Bakalım. Ben camları buraya... Burada varmış da. Bu da az ki. Sopaları koy şuraya. Neyse ya artık. Ben gene bir kum kazmaya gideceğim artık. Yapacak bir şey yok. Havuzun dibinde hep gökdelenler var. Vay be. Havuzdan tam izlemelik manzara. Hiç değil yani. Şöyle bak mesela. Burası ilk kat. İlk katta balkon yok. Burası residence olacak. Ama böyle de buraya cam var. Cam koyacağız. Residence. Ya oğlum ne koyuyorsun şuraya? Cam koyacağız ya. Allah Allah. Bak cam. Bak cam. Bak cam. Şöyle. Buraya da cam. Aslında o tarafa koymaya gerek yok. Ne de olsa orası kapalı önü ama neyse çok çaktırmayın siz. Biz camları bir önden koyalım da benim kafam karışacak yoksa.
Bakalım güzel yani, bunu yukarıya doğru çekersek güzel olabilir yani. Tamam. Onay verildi. Üstler şöyle. Allah. Biz bir merdiven yapak bir de. Merdivenle doldurak. Merdiven yapak, merdivenle doldurak. Şöyle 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 şöyle. Ezan da okunuyor. Süper. Bütün sesler iç içe iç içe. Konuşsak bir de. Nasıl yapacaktık ya şimdi? Dur ben bir katları bir planlayayım kafamda gene. Tamam, bunun bir üstüne şey çekeceğiz. Kat çekeceğiz. Ama katın rengi nasıl olsun? Abi benim aklımda bir plan var. Dur şurayı şöyle yapalım. Bu böyle çok basit olacak ya. Bence bunu gökdelen yapmayalım. Nasıl fikir? Böyle her yere gökdelen yapmaya gerek yok. Bunu bir 3 katlı bir şey yapalım. Çok kasmaya gerek yok yani. Kasmanın bir icabı yok. Buna da şöyle detaylar ekleyelim. Yok, hiç eklemeyelim ya. Çok karıştırma bence mevzuyu ya. Hiç gerek yok yani. Tamam. O zaman şöyle dalalım biz mevzuya. Dediğimiz gibi o zaman burası bir kat olacak. Yani ilk kat 3 katlı yapacağız burayı ya. Çok katını abartmaya gerek yok. Gökdelenleri başka bir tarafa da götürebiliriz. Buranın içini belki bir şey gibi kullanabiliriz yani. Belki işlevsel hale dökebiliriz. Şunları ver bakayım kardeşim benim. Şimdi burası kat olacak. Katları gene tahtayla çekeceğim. Tak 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 tak. Tamam, burası kat. Şöyle. Böyle. Böyle. Burası da katın ilk metresi. Böyle olması çok güzel. Bu bina da güzel olacak. Kafamıza çam mı gelecek değil mi? Evet, onu kazarız bize. Kazarız diyorum ya, pardon. Ne yaparız? Elimizle kırarız. Ağacın dallarını kırarız. Katır kutur. Şöyle. O zaman burası camların olduğu kısım. Şimdi ne bunun adı? Andezit. Tamam. Andezitlerin üstüne camlarımızı koyalım. 3 katı böyle. Abi adam ezan daha da arttırdı ya. Bana gıcık mısın oğlum sen? Ne, üçüncü katı biraz daha değişik bir yapıda yapabiliriz. Değişik yapıda yapı.
Siz göreceksiniz, anlayacaksınız. İki tarafı ortada birleştiren bir yapı yapacağım. Manyak bir şey olacak vallahi. Tamam. Bitti gene. Hop, takma lan, gözlüğüm kapıyor. He, gözlüğüm gelsin ya. Tamam. Buranın üstü kapalı. Ha böyle tamam, cam yok. Şöyle koy koy. Koy koy koy. Vallahi çok geliştik ya. Çok hoşuma gidiyor. Akasyalar da oradan göz kırpıyor bize. Turuncu turuncu. Akasyaları çalıp getirdiğim arı çekilir misin kardeşim benim? Asabımı bozmayın lan. Bak size orada kovanlarınızı bozmadım. Yaşamanıza izin veriyorum ama yani toplum içinde yaşamayı da öğreneceksiniz. Yani burası Tungsten devleti. Ayık olun yani birader. Tamam, burası son kat olduğundan dolayı yani şey anlayacaksınız siz, sökeceksiniz mevzuyu. Şey değil, son kat değil de üçüncü kat. Oğlum çekil lan. Şöyle. Güzel. Allah. Bir ver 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 ver. Elimizdekiler de tükenmesin de. Şu katı da çekeyim de bu videoyu bitirek. Bir sonraki videoda bu binayı bitiririz artık. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.